Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün <clears throat> sizlerle birlikte Animation vs Animation izleyeceğiz ama Türkçe dublaj. Onun için birazcık sessiz olacağım.
Bu kişiyi bulana ödül.
Ne oluyor oğlum sen? Ne oluyor lan?
Lanet olsun, bunlar nereden çıktı? Hayır, hayır.
Victim izleyecektim de.
Bir şekilde bunları atlatmam gerekiyor.
La izleyesim gelmedi.
Bu da ne?
Hayır, hayır.
Vay canına, hayatımı kurtardın, teşekkür ederim.
Neden hiç normal bir gün geçiremiyorum ki?
Sen çünkü seçilmiş kişisin.
Iskaladın.
Oha. Adam vurdu valla.
Pekala, sinir bozucu olmaya başladınız.
Victim'i göreceğiz mi? Victim dediğim birisi ama.
Bu kadar yeter.
Biliyorsanız görürsünüz.
Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun.
Şimdi saçma sapan şeyler yapacak. Ben izledim çünkü bir sürü bölümünü.
Bu kovalamacaya daha ne kadar devam edebilirim bilmiyorum. Ha? Bir dakika. The Second Coming ve işte alanın monitörüne giden yol hala açık. Planım belli oldu. Hayır.
Teslim olmanı öneririm.
Ben de kaçmanızı öneririm.
Etrafını kuşatın.
Ama vuruldu.
Senin kadar sülük birisini görmedim.
Bakalım bu hoşunuza gidecek. Misafirimize güzel bir hoş geldin hediyesi verelim. Kural bir, bana kızgın bulutların arasında bulaşmayın. Hatta size şöyle anlatayım ha.
Hayır.
Oha oğlum, ne oluyor şu an lan? Film 15 dakika. 10 dakika falan izleyelim. Sonra devam edelim. Evet, o bizim adamın bilgisayarı. Ha, kırmızı geldi.
Affetmez Cabbar ringe girdi.
Affetmez Cabbar yumruğumu yemeye hazır olsun.
Pekala.
Ay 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 ay.
Hoppa.
Ah.
Ey çocuklar, kavgayı kesin.
Takla çekmemi sevdiniz mi?
Oha oğlum.
Pekala.
Adamlar öyle bir dövüşüyor ki.
Tutun seni hamsiler aşkına. Selamünaleyküm. Ay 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 ay.
Selamünaleyküm diye. <laughs>
Bana bırakın, bana bırakın.
Demek karı bana saldırıyorsun ha. Al haydi bakalım gel.
Selamünaleyküm denilir mi ya? Zarar vermediğim bir adam zarar veriyor.
Oha lan.
Ha, bu acıtmış olmalı.
<laughs> Aha, yedi kafasına. X'de P ne diyeyim?
Ay şimdi bittin sen la. Hop. Şunu alalım şuradan. Ulaşacaklarım. Allah şunun işini bitireceğiz şimdi. Al bakalım Cabbar.
İşte bu yıkıcı Cabbar oldum.
Al bunu da al.
Hadi Osman bana sık. Kalkanım var.
Evet, ben de mızrakçı Necmettin.
Evet işte bu bomba gibi oldum. Anladınız mı? Elimde bomba şeyi var.
Pes de seni hamsi tava yapalım.
Aha, hamsi tava yaparmış. Her şey bende var zaten.
Saldırın. Ya Allah. Ay ay ay. Ay. Ninja şeyleri. Hoppa hoppa. Kıvre sanki ya.
Landırmayın.
Teslim o ya da.
Aha.
Aa, yıkıcı Cabbar.
Uy, oy, oğlum.
Kaçma, buraya gel.
Hallettim hallettim.
Mızrağı aldı. Döndürdü mızrağı.
Çekil Necmettin.
Adam hepsinden güçlü.
Geliyorum. Yerinde dursana.
Orada yakalayın.
Tutun onu kafasına.
Blok yedi.
Tutun.
Yakalayın.
Aha.
Ay.
Hepsini felçledi. Böyle gücün olursa hepsini
Ay Allah burnuma geldi.
Başım.
felçlersin tabi.
Çekil Müzbar Kadir, yıkıcı Cabbar'ım ben.
Oğlum daha ne gördük lan biz? Oha, neyse filminizi bozmayayım.
Aha geldi. Var ya, en heyecanlı yerde videoyu bırakacağım.
Bu bizim seçilmiş kişi değil mi? Ne? Dostum grip mi oldun? Bu hal ne?
<laughs> Niye grip olsun ki?
Hulusi, Hulusi.
Lan ulan bir sakin ol.
Yardımına ihtiyacım var. Yardımına ihtiyacım var dostum. Lütfen yalvarırım Hulusi. Peşimde bir sürü suikastçı var buraya gel. Ve senin olağanüstü güçlerine ihtiyacım var dostum. Oraya gidip onlara günlerini gösterebiliriz. Yeteneklerini kullan.
Yetenek.
Nasıl yani bilmiyor musun? İşte elinle böyle ateş çıkart hadi. Hadi Hulusi dene.
Ulan olmaz ulan sen manyak mısın?
Şunu yap o zaman. Bunu yaptığını gördüm Hulusi hadi. Gözlerine odaklan. Böyle işte. Hadi Hulusi.
Ulan olmayı da.
Hadi seninki daha güçlü yapabilirsin.
Sanırım birazcık sinirli.
Odaklı gözlerin olsun hadi. Hadi yapabilirsin.
Hala kapat artık şunu bak başım iyice da yeter.
Sana inanıyorum. Bir botlarla savaştığımızda yapmıştın Hulusi,
Ulan olmay olmay ulan.
Acaba Hulusi'nin
hatırla. Nasıl yaptığını
Ulan bu bile botları
acıyor mu?
hatırla hadi
bana kim çıkarım lan.
Bir dakika oldu bile.
Hulusi.
Hey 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 bir sakin olun bir ağlayın. Hulusi yani sana acıyor musun? Bak hadi soruyor ha.
Benimle geliyorsun Hulusi.
Aa,
Lan Hulusi'yi kaçırıyor.
Hulusi kaçırdı onu seçmiş. Oha! <laughs> Oha ne oldu? <laughs>
Sanırım gitmişler ha?
Alan PC.
Hayır.
Adamın da bakayım da şunlara.
İşte bunlar beni yakalamaya çalışan suikastçiler. Benimle gel.
Ha, uy, aa, ulan nereye götürüyorsun beni? Ulan elim acıdı. Aa, ulan böyle yolculuk yapmayı hiç rahat değil.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Yakalayın.
Ulan arayı kapataylar biraz daha basamaz mısın?
İniyoruz.
Ulan terlemişsin da.
Terlemişsin diyor.
Herkes gözünü dört açsın.
Dövüş sırasında bu mu denir? Bu arada bunlar Victim'in yardımcısı.
İşte bu beklediğim an. Yay ve oklar hazır.
Polis normalde o. Onu arayan.
Allah biz bunlarla ne yapacağız? Bunlar bayağı tehlikeli buraya.
Çünkü bu diğer filminde kırmızıyla beraber herkese kötü davranıyordu.
Pekala Hulusi, işte özel güçlerini onları patakla, tamam mı?
Allah özel gücüm yok, özel gücüm yok
Bir sürü PC'ye gidip.
Sakin ol dostum.
da.
Hadi.
Onun için <clears throat>
Lan hay senin.
Hadi gözlerini kullan.
Victim ona kızmıştı. Yani böyle kahverengi olan videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur herhalde. Videosunu izlediyseniz.
Selamünaleyküm.
Kahverengi olandı. Ona
Turuncu olana vurun.
işte nasıl diyeceğim?
Hadi Hulusi.
Kötü davrandığından dolayı her yeri yok etmiş.
Bu da ne?
Ya bana vurmayın
Hayır.
Onun için
abi uşaklara kaçırın. Ya bana vurmayın.
yani Victim'ın sevdiği kişi ölmüş.
Sanal takip.
Adamda güce bak lan. Polis normalde o.
Ya ben dikkat edeceğim. Yavaş lan.
Adamda güce bak sana kart neyin var adamda?
Ya ne yapıyorsun lan? Olay.
Gidip paketimizi alalım.
Allah iyi misin? Ula gel evlat.
Ha, kalem cebimde kalmış.
Ha pekala.
Victim çok ilerlerde görünecek. 10 dakika olmak üzere.
Arkamda dur la.
Oha oğlum adam çok seri.
Devam et.
Ay, ne oluyor orada? Çocuklar sanırım Hulusi'nin başı belada. Koşun, hadi, hadi.
Turuncu kafayı hallet.
Hamsi yapsaydım bari. Hamsiyi çok seviyorum yani.
Ha bu işi yorucuymuş da. Ha nereye kaçar öyle, korktun mu yoksa?
Silah modu.
Uy, uy, sanırım korkmamış.
Hedef yok et.
Hadi bakalım, bunu sevecek misin? Isır onu, ısır onu.
Oha. Isır onu.
Savunmaya çekil.
Oha. Savunmam bu mu senin? Oha. Tamam, çekiç balığını yenemedi iki tane.
Ha bu uşak manyak. Ha bu uşak manyak, buradan kaçalım. Haydi, haydi.
Oğlum çok neye atıyor bak.
Ha, seni buradan kurtaracağım uşağım, korkma, tamam mı?
Atmak yok oğlum, ne oluyor? Gergedan.
Oo, şu gelene de bakın, çok korktum. Hadi, hadi. Aa! <laughs>
Ha şöyle bir kalkar işimizi görür bence.
Ben de seslendirme yapayım mı lan? Ben de seslendirme yapacağım. Türkçe dublaj yapacağım ben de.
Ha şu koşuya bak ulan. Onun işe yarayacağını
Ne oluyor? Neden arabası çıkıyor? Aha. Oy. Hepsi de yendi. Hepsi geliyor birden.
olamaz.
Aa, durun dedi.
Ha, ne oldu?
O benim.
Niye? Ne sensin? 12 dakika olmuş. Zaten video 15 dakika yarısına kadar bakalım.
Pekala. Gel bakalım. Hala bak şanın başına seni uyarayım, sana acımam ha. Bak bu elimdeki silah çok tehlikeli bir silahtır. Beni bunu kullanmak zorunda bırakma.
Marifetlerini görelim.
Ha, peki bunu sen istedin. Devamında geleyim.
Oğlum adam çok güçlü baksana oğlum. İki elinde bir şey var adamın.
Demek öyle.
Adam sopa kullanmayı biliyor. Oha.
Hayır ulan, hayır.
Oha oğlum adamdaki sopaya bak.
Tutun onu. Devam ediyor muyuz?
Ulan sabaha kadar dövüşebilirim. Ya. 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 Ya.
İyisin ama en iyisi değil.
Elinde.
Belki bu seni biraz akıllandırır.
Dur şunu da.
Oğlum elinde PC şeyi var lan.
Bu kadar eğlence yeter.
Kalemi var oğlum. İstediğini yapabilirim. Kalkan yapsana.
Sonsuza dek seninle uğraşamam. İzninle.
Kalemi de aldı elinden.
Yine mi?
Ah yine başladık.
Seni öldüreceğim.
Yavaş ol bakalım. Sen benim asıl ödülümsün. Ekip, buradaki işimiz bitti.
Oğlum bir şekil durdular var ya. O ona saldırmaya geliyor.
Hey Hulusi orada.
Bu da <laughs> böyle yapıyor.
Sanırım geç kaldı.
Görünen o ki yeni maceraya atılıyoruz.
O da ondan korunmaya çalışıyormuş gibi falan oldu. Roket işareti. Aynen bu da oradaki roket fabrikası. Burada eşya maşya satıyordu.
Ula bu kelepçeler şart mıdır? Ula bunları çıkartın beni de salın, yoksa buradan çıktığımda ilk ikinizi döverim ha. Ula, ula ne yapıyorsunuz?
İlk ikinizi döverim.
Hey sen ula şapkalı.
Birazdan victim görecek.
Ha kalem çok değerlidir bak. Ha o benim da. Ula onu ben getirdim, bana verseniz onu. Ula hey. Oh.
Oh dinlemiyorlar bile boşu.
Ula sen keltoş. Ula konuşsanıza da biri bana bir şey söylesin, kafayı yiyeceğim burada.
Ananın 15 dakika 2 oldu.
Ula yoksa.
Ananın avradının.